Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda güzel eğitim videoları hazırlıyorum. Desteğiniz için videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Bugün an-, anlatacağım şey e, YouTube'e küçük resim nasıl eklenir, yani video kanalınızı. Şimdi ben e, kendi sayfamı açtım, şey, stüdyosunu açtım. Burada videom vardı benim. Mesela ben bunu yüklemiş, yüklemedim, gizli yaptım. Çünkü üstünde deneme yaptığım için. Düzenleye tıkladık. Burada şimdi küçük resim seçeceğiz bilgisayarımızda. E, küçük resimleri Photoshop'ta hazırlayabilirsiniz. Onun, onunla ilgili videolar atmıştım zaten. Daha detaylı, daha e, dikkat çekici küçük resim nasıl yapılır e, bir iki video çekeceğim Photoshop'la C S altı ile alakalı. Şimdi küçük resmimizi bilgisayardan yükleyelim. Değiş, resmi değiştir diyeceğiz. Mesela, e, burada benim en son yüklediğim küçük e, resim hazırlamıştım. Camtasia ile ilgili, kayıt ekranı ile ilgili. Onu aldım ben. Buraya koydum. Şimdi yükleyecek. E, basit yani küçük resim yapmak. Detayı anlatacağım. Burada kaydet diyelim. İkinci, ikinci bu bitti. E tabi e, JPEG e, bu resminiz bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi olması lazım. Benim bu video bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi idi. Foto resimde e, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yaptım. Bu şekilde yaptım bunu ben. Tabi P N G, J P G hangisi istiyorsanız o şekilde yükleyebilirsiniz. Yani J P G, P N G ikisi de olabilir. Şimdi, şimdi bitiş ekranına geçtik. Bitiş ekranı önemli. Bitiş ekranı çok önemli. YouTube kanallarını hep izledim. Bitiş ekranlarını çok detaylı yapıyorlar. Şablonu seçtik. Buradan hangisini seçmek istiyorsanız de-, detaylı şablon var. Sol tarafa en son yüklenen, sağ tarafa da görüntülenen en iyisini koyacağız. Yani şu iki isim çok önemli. Mesela biz bunu seçelim. Tıkladık. Seçtik şimdi. Şu kısma, şunu biz bu tarafa çekebiliriz. Şu kısma e, en son yükleneni seçeceğiz. Şu, pardon, iptal diyelim. Alttan seçecektik. Şu kısma en son en son yükleneni, en son yüklemeyi seçeceğiz. Bak şunu, en son yüklemeyi seçtik. E, kanalınızdan bu şekilde çıkmayacak. Mesela video bittiğinde bu oynatma listesi gelecek. Yani önüne geldiği zaman tıklayacağız. Devamlı kanalınız olmaya çalışacak. Yani siz onu yapmaya çalışacaksınız.
Bunu yaptık. Şimdi sağ tarafa da seçelim. Video kullanımı kısmından. Bu, burada da görüntüleyen için en iyisi. Eski videolarınızı sesse dahil oradan yine devam, eski videolarınız bile devamlı e, görüntülenecek. Bunu seçtik. Bu zaten sizin kendi şeyiniz. Saniyede mesela son yirmi ne yapmış? Son on sekiz saniye. on sekiz saniye abone sıkabilir. Onun için yani ne kadar oldu şimdi? Son on bir saniye normal. Şimdi diyelim ki ön izleme, ön izleme yaptık. Bak geldi. Gördüğünüz gibi.
Kapat.
Şimdi kaydet diyelim. Silinmesin.
İndim aşağıya.
Öğekle diyeceğiz. Burada da şunu yapalım. Kanal tanıtma. Başka bir arkadaşın kanalını, sevdiğiniz, sevdiğiniz bir dostunuzun kanalını tanıtabilirsiniz. Mesela ben burada şey yap yapacağım şimdi. Oğlumun e, oyun kanalı var. Mesela on, ondan örnek göstereceğim. Mesela kanalın ana sayfa, sayfasını açalım şimdi. Mesela Gökay. Gökay. Mesela şu kanal. Bunu mesela ana kanalın tanıtımı yapacağınız kanal ana sayfasını açacaksınız. Buradan linki tıklayacaksınız. Geri döneyim ben, tıkladım. Kopyaladım. Yani sayfama geldim. Bu linki buraya koyduk. Burada da e, mesaj olarak yazabilirsiniz. Ben Gökay bin dokuz yüz yedi'nin oğlumun kanalı diye ekledim. Bunu koydum. Tabi bunu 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 istiyorsanız yapacaksınız ama istemiyorsanız yap, yapmanıza gerek yok. Arkaya gelmemesi için bunu da bu kısma, çünkü koyduğun zaman tıkladığınızda şunun önünü de kapatmasın. Ön izleme yapalım. Bak. Bu çok arkaya gitmiş. Şunu şunu biraz da bu tarafa alabiliriz. Tekrar ön izle. Tekrar ön izleme yapalım. Şimdi bak. Üçü geldi. Evet. Bu da geldi bak.
Kapattım.
Şimdi şimdi az daha çekeceğiz sol tarafa. Çünkü benim logonun üstünü kapatıyor.
Ön izlemeye çıkartalım. Az daha çekeceğiz. Bu şimdi oldu bu. Tekrar deneyelim. Evet. Bitti. Mesela şuna tıklayacak mesela. Ee, başka bir oynatma kanalınızdaki başka bir oynatma videonuza geçecek. Mesela ben Camtasia Studio eğitim seti video Photoshop yaptım.
Camtasia eğitim seti videosuna hoş geldiniz.
Buna geçti. Mesela
Ben Adnan.
buna geçti. Şimdi kaydet diyelim tekrar. Şimdi kartlara geçelim. Kartlar da çok önemli. Hızlı şekilde anlatayım şimdi ben onu. Buradan ben önceden seçmiştim. Bunları ben sileyim. Bunları ben sileyim. Önceden seçmiştim çünkü. Tekrar anlatacağım. E, kart ekle diyeceğiz. Oynatma listesi. Oynatma listesini seçelim. Mesela üst sayfada e, saniye geldiği zaman o saniye üst sayfada şurada tıkladığınızda şu gözükecek. Da bir aralarını açmak lazım. Bütün kartların. Mesela bu burada başlıyor. İkinciyi seçtik. İkinci de bunu seçelim. Bu birinciyi seçtik. İkinciyi seçelim. Şimdi Android montajı seçtik. Seçmişiz. İkinciyi seçelim. Tekrar. Bu sefer Camtasia Studio'yu seçelim. İki tane seçtik. Şimdi üçüncüyü de seçebilirsiniz. Ya da anket yapabilirsiniz. Ben anket anket olanı seçeceğim. Anket dönemi belki işe dikkat çeker. Mesela soru sordunuz. Evet. Alta da hayır koyacağız. O, o bölüm geldiği zaman tıkladığında her tıkladığında mesela anket en altta, en üstte oynatma listeleri iki tane. Mesela bunlar ayrı ayrı çalışsın. Aynı anda çalışmasın. Mesela birbirlerine mesela şunun üstüne geldiği zaman birbirlerine, birbirlerine ayıracaksınız bunu. İstediğiniz saniyede başlasın diye mesela aralarındaki mesafe olsun. Aynı anda çıkmasın. Şimdi bu otuz sekiz saniye video olduğu için otuz sekiz saniye kadar çıkıyor. Eğer videonuz mesela diyelim ki on dakikalık, işte üç dört dakikada bir bir tane şey gelebilir. Mesela örneğin şuraya geldiğinde bu hangisi mesela? Bunu alalım.
Yani kaydederken yanlış kaydetmiş olabilirim.
Bu videomu ben de beğendiniz mi? Bu en son olması lazım. Çünkü yani videomu beğendiniz mi en son olması gerekiyor. E, tabii tabii ki en son olacak. Çünkü videomu beğendiniz mi diyecek. Mesela diyelim ki şuna geldik. Geldik. Tıklayalım tekrar. Bu yedi yüz yirmi olduğu için çok hızlı çalışıyor. yüz kırk yapalım bunu.
Kapattım. Ee,
Bir daha alalım, başa alalım bunu. Şimdi bunu şimdi ikinci videoya bakacağız üstten. Evet, gelecek şimdi.
konuştum.
Bak geliyor.
Kapattım.
Buraya geldi. Bak yazı geldi. Tıkladığınızda ilk videoyu seçtik.
Hocam bir
Şimdi devam ediyor. Şimdi tekrar buraya gelecek. Zaten geldiğinizde gelecek.
Evet,
Bu sefer videomu beğendiniz mi geliyor. Yani şöyle aralıklarda gelecek ama müş, e, aboneniz şu üst köşeye geldiği zaman eliyle zaten otomatikman zaten sizin mesajınız zaten çıkacak. Şimdi alt yazıya geçelim. Alt yazıya geçtik. Burada yeni yazı ekle butonu Türkçe seçeceğiz. Burada da kelime yazacağız. Burada, burada değişik programlarla dost yani hazırladığınız alt yazıyı buradan yükleyebilirsiniz. Onu da daha ileriki zamanda anlatacağım. Ee, daha basit yapacaksanız yeni altyazı oluştur seçeneği var. Oradan tıkladığımızda yeni altyazı oluşturacağız. Mesela şu şundan peş peşe gelmesi sebebi otomatik algılıyor. Mesela farklı altyazı ekleyebiliyorsunuz. Mesela buraya diyelim ki küçük resim ekleme nasıl yapılır? Buraya işte diyelim ki e, YouTube'a video nasıl yüklen, yüklenir gibi yazılar tek tek yazabiliyorsunuz. Ben bunu şuna tıkladığınızda otomatik olarak oluşan zamanını kaldıracağız. Burada yazı yazacağız. Ne yazalım? YouTube'ye küçük resim ekleme bitiş ekranı nasıl? Bitiş ekranı ekleme mi yazdık mı? Tıkladığımız zaman
bir daha deneme yapacağız.
Gördüğünüz gibi bunu ekledik. Hangi saniyede başladığında, hangi saniyede bittiğini buradan yap-, ayarlayabiliyorsunuz. Mesela benim bu şu video deneme videosu otuz sekiz saniyeydi. otuz sekiz saniye sonuna kadar gidebilir. Ya da videonuz diyelim ki beş dakikalık. İşte birinciyi yaptınız. İşte üç, üç dakikayla beş dakika arasında devam etti. Boşluk yaptınız. Ee, bir tane daha altyazı yazdınız. O da diyelim ki beş dakikadan on dakikaya kadar devam etti. Ben şimdi bir altyazı şey yapayım. Göstereyim size sadece. Zaman geçmesin. Bu şekilde bunu kaydedeceğiz. Bu şey şimdi oldu. Tabii şimdi altyazının göz, e, gözükmüyor. Sebebi de bu ki yani, e, şu kısmı açık kalacak. Altyazı seçeneği abonenizde de sizde de. Ancak o şekilde görebilirsiniz. İsterseniz İngilizce yapıp İngilizceyi seçebiliyorsunuz ya da otomatik seçim yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şimdi altyazı geldi. Ben sonuna kadar yaptım. Sonuna kadar devam edecek bu yazı. Yani üstte video bu şekilde baktığınız zaman alta iniyor yazı. Siz bugün ne yaptık? Resim nasıl eklenir yaptık. E, e, bitiş ekranı nasıl yapılır? Bitiş ekranında sola en sona yüklenen, sağ tarafa görüntüler arasında en, en iyisini seçeceğiz. Kartlar da önemli. Çünkü uyarı geliyor. Kartla anket yapabiliyorsunuz. Oynatma listesi ekleyebiliyorsunuz. E, kanal tanıtabiliyorsunuz. Altyazıda en son göstermiştim. Altyazıda e, otomatik de yapabilirsiniz. üç dört tane altyazı da ekleyebilirsiniz. Yani bugünlük bu kadar. Video işinize yaradıysa abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.